Sayfalarca cevap veririm. Biz Türk futbolunun Tümer'le ikimiz emektarları sayılırız. Yani hakikaten çok önemli hizmetler yaptık.
Sayılırız değil, <laughs> öylesiniz yani. Sayılırız deme.
Yani çok dostumuz var, çok arkadaşımız var. Onların arasındayız diyelim. E, mütevazı davranalım. E, bunun çok bedelleri oldu. Yani Türkiye'de e, spor dünyası, spor kamuoyu maalesef, bunu Drogba için söylemiyorum, genel için söylüyorum. E, yabancı hayranlığımız çok fazla. Ben Avrupa'da da oynadığım için ben de orada bir yabancıydım. Ama orada bu tip durumlarla çok karşı karşıya kalmadım. Açık söyleyeyim, Selçuk'tan mı beklemeliyiz sorusuna cevap, e, ben Selçuk'tan beklemiyorum böyle bir şey. Onu açık söyleyeyim. Hani alıp onu atmasını bekliyorum. Ama ben bu ülkede yaşıyorum ve bu ülkeye göre konuşmak zorundayım. Kendimi e, ben de bir şekilde, şimdi biz burada söylediğimiz her şey insanlara aykırı gelebilir. Bu anlamda ben Selçuk'un iyi niyetini anlatırken aslında gizli öznesi bunun, bu söylediklerim. Ee, işte Melo Burak'a verecek, işte atacak, işte seyircimiz, işte ben hani geçmişe dönmek çok istemiyorum. Yani bu oyuncuların geliş biçimleri daha sonradan, bunların değil daha öncekilerde. Geliş ve gönderiliş biçimlerini çok iyi hatırladığım için. Şimdi tabii Drogba bunların çok ötesinde bir oyuncu. Hem kariyeriyle her şeyle bunu hiç inkar edemeyiz. Şimdi oyuncu da bunun altında. E, acaba buradan alacağım reaksiyon, bu senenin güvensizliği var. Selçuk bu sene geçtiğimiz senelere oranla e, kötü oynuyor demeyeyim, çok eksik.
Gerisinde.
Gerisinde, çok gerisinde bu takımın oyunuyla alakalı. Hoca değişikliği, odur budur, onlar far- farklı şeyler. Ve bütün bunlar baz alındığında e, o psikolojiyle sahaya çıkan bir çocuğun, bir oyuncunun e, şu jestini e, kabul edebilirim ben. Çünkü yani onun alıp işte ben kaçırırsam arkasından istediği o tartışmanın içerisine girse bu Drogba kazanacak. Çünkü tribün atmosferinde sen de çok iyi biliyorsun. Yani ona karşı Selçuk'u e, mutlaka ki